Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dört Aralık'ta Yay burcunda tam güneş tutulmasını konuşacağız. Ayrıca videomuza geçmeden önce kanalımızda astroloji öngörülerimize düzenli olarak her hafta yer vereceğimizi de belirtmek istiyorum. Evet, tutulmanın üzerimizdeki genel etkilerine bakalım. dört Aralık'ta Yay burcunda tam güneş tutulması Güney Ay düğümünde gerçekleşiyor. Güney Ay düğümü daha kötücüldür. Daha dürtüsel, kontrolsüzdür. Bu tutulmayla Yay burcunun gölge yönlerini yaşamaya başlayacağız. Sorumluluklardan ve insan ilişkilerinden, yakınlıktan kaçınma, olayları abartma, yanlış değerlendirmeler yapma, kibir ve tedbirsizlik vardır. Savunduğu fikirleri fanatikleştirme eğilimini de atlamamak gerekiyor. Ayrıca on birinci ev konuları olan sosyal hayatımız, adaleti bulma isteğimiz, özgürlük inancımız, teknoloji, gelecek düşüncelerimiz gündemimizde olacak. İnandığımız değerler adına bizi adım atmaya yönlendirecek. İletişim, medya, gazeteciler, yazarlar ve aile konuları da beklenmedik olaylar, ani durumlar gerçekleşebilir. Maddi konularda idealleri gerçekleştirmek için sorumluluk aldırıp adım atmamız için dürtüsel desteklenebiliriz. Tabii dürtüsel olduğundan hızlı kararlardan kaçınmamız gerekiyor. Evliliklere dikkat edelim. Özellikle ruhsal, duygusal anlamda boşlukların, ayrıca gelecek kaygılarının yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Kontrolü kaybetmemek ve ani tepkilerin derin yara-, yaralar açabileceğini düşünerek hareket edelim. Bu dürtüsellik geçtikten sonra pişmanlıklar yaşanabilir. Türkiye haritasını et-, etkilerini incelediğimizde altıncı evimizde gerçekleşiyor bizim sağlık evimiz. Sağlık çalışanları, kamu çalışanları ve ordu ile ilgili meseleleri gündeme getirecek. Salgın hastalıkların seyri kötü anlamda değişebilir. Özellikle yaşlarımıza daha çok dikkat edelim ve sağlık çalışanlarımızın yükünün artması söz konusu. Ve bu konuda gerginlikler, iletişimin sertleşmesi, sözel çatışmalar yaşanabilir. Yönetimin, iktidarın bilgi akışında hiç beklenmedik haberlerle harekete geçmesi zorlanmaları tetikleyebilir ve ekonomi ne yazık ki yorabilir. Daha önceki tutulmada olduğu gibi yine kadınlarımızın hak, adalet arama çabalarına tanık olabiliriz. Bu konuda lider, öncülük yapacak kadınlar da çıkabilir. Ancak bu çaba engellenme ve bir bastırılmayla karşı karşıya kalabilir. Kadın erkek çatışmaları oldukça, oldukça can sıkıcı bir hal alabilir.
on dokuz Kasım tutulmasında kısaca depremlerden bahsetmiştim ve şu anda da aynı konuya değineceğim. Depremleri konuşacağız. Ülkemiz depreme müsait tabii ki ama tutulmalar gezegen konumları itibariyle depremleri daha aktif olarak bize yaşatıyor. Depremlerin sıklaşacağını, daha çok tetikleyeceğini söyleyebilirim. Gençlerin sesini daha yüksek duyacağımız bir zaman dilimi. Gençlerin, üniversite öğrencilerinin talep ve istekleri dikkate alınabilir. Burada destek veren açılar görüyorum. Son olarak sağlıkta yaşanacak olumsuz gelişmeler nedeniyle kısıtlamalar tekrar gündeme gelebilir. Lütfen tedbiri elden bırakmayalım. Tutulmanın sağlık evimize etkileri var ama kendimizi korumak bizim elimizde. Dürtüsel olarak etkileneceğimiz doğru ama mantığımızı bırakmamaya çalışalım arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.